Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Bloons T D altı oynayacağım. Bugün yine orta zorluk seviyeli bir haritada oynayacağız. Ancak yalnızca iki maymunla oynamayı planlıyorum. Bir tanesi Ezili, diğeri de Desperado. Hadi başlayalım. Oynuyoruz. Kübizm düşünüyorum bugün. Ha, orta seviyeyi zaten oynamışım standardını. Tersten başlayalım. Askeri de gidebilirdik ama Desperado'yu düşündüm bugün oynamak için. Şuraya yerleştirelim ki her yeri kapsasın. Şuraya da müdahale edebilir. Sen de şuralara müdahale edebil. Aynen öyle. Güzel bir konum olduğunu düşünüyorum. Daha önce denememiştim tersten. Başlıyoruz. Ezili'yi çok seviyorum çünkü yirminci levelde bat balonları patlatabiliyor. Şurada bir yeteneği var. Ee, o özelliği sayesinde bayağı bir güçlü oluyor benim gözümde bu kahraman. Ancak başlangıçta çok da iyi değil. Ezili'nin iyi özelliklerden bir tanesi kamuflajı görmesi. Kurşun balonları patlatabilmesi. Onlara da lanet salabiliyor. Güzel özellikleri var ama yine de ondan daha iyileri de var. Başlangıç için söylüyorum bunu. Tabii ki bat balon patlatan öyle görmedim. Tek başına. Sadece bir büyüyle. Hemen seni geliştirelim. Kartal gözünü alalım ki kamuflajı görsün. Bu süreçte önemli. Ezili tek başına tutamayabilir. Aslında şunları da yerleştirmek istiyorum da bugün böyle bir plan yaptım. Sadece ikisiyle oynamayı düşünüyorum dedim. Şimdilik çok iyi. Yalnız çok hızlı atışlar yapıyor ya, buna bayılıyorum Desperado'nun. Müthiş bir şey ya. Daha önce birkaç kez oynadım da öyle çok geliştirmedim. Son seviye özelliklerini yeni açtım. Şu beşinci levelini. Ama hiç denemedim bile. Genellikle bu oyunu oynayanlar hep Benjamin'le oynuyorlar. Muz kasmak için. Ben de oynuyorum aslında patron oyunlarında da. Kahramanla oynamak, yani ateş eden bir kahramanla oynamak da ayrı bir keyif veriyor. Bunda hiç mermisi bitmiyor değil mi? Altı patları aldı ama eline. Sınırsız ateş ediyor aynı Cüneyt Arkın gibi. Kahramanımızı geliştirdikten sonra Ezili'yi geliştirmeyi planlıyorum. Paramızı ona harcayalım. Onun gelişimine. Bunun adına Red Kit verdim. <laughs> Bildiğim tek kovboy. Bir de şey vardı değil mi? İyi kötü çirkin. Ama onun pek tam izlemedim ya. O üç buçuk saat falan o film. Onu tam izlemedim. Bir de pazar günleri T R T'de kovboy filmleri çıkıyordu da. Ya sıkılıyorum yani. Çok sıkıcı bir şey. Sürekli izlenemiyor. Genelde de babalar açar zaten. Hani zorla izliyorsunuzdur siz o pazar günü olan kovboy filmlerini. Hemen artık şu parayı kazanalım da şunu bir alalım değil mi? Dediğim gibi gördünüz. Kurşun balonların hepsini patlattı Ezili. O özelliği çok iyi. Muhtemelen Desperado'nun hiçbir işe yaramadı o konuda.
Ha belki şu, şunu alırsak patlatabilir. Kurşun balonları da iyice indiriyorlar. Şu kritik atış ne işe yarıyor tam bilmiyorum ya. Kritik diyor da. Tek mi atıyor yani? Bir vuruşta bütün katmanlar mı patlıyor? Ya da daha mı fazla hasar veriyor? Ha, boş yere çıkıyor işte o yazılar. Ama keyif veriyor değil mi? Ekranda böyle şeylerin belirmesi. Adama bak, ikisinde şöyle <laughs> değişik bir animasyonu var. Totem bassam mı ki bilmiyorum ya. Gerek yok. Çok rahat ikisi bu oyunu halledeceğini düşünüyorum. İkisi çok rahat halleder. Şunu alacağız. Biraz uzun sürecek. O kadar para kazanmamız. Bu arada Desperado'nun... Ha şunu açmamışım. Acaba bu nasıl bir tip? Açalım. Oo, bu şekilmiş ha. Bizon. Bunu hiç oynamadım. Hiç bilmiyorum. Muhtemelen para kazandırıyor. Şu para simgesi. Ne diyor? Derler ki Desperado'nun uzun menzilli silahı bir balon ordusunu baştan sona delip geçebilir. Yok öyle bir şey ya. doksan beşinci tura gelsin de göreyim Desperado'yu. Hiçbir işe yaramaz muhtemelen. O siyah hızlı muaplar var ya. Onun adı neydi? Zomci olması lazım. Onlara karşı hiçbir işe yaramıyordur muhtemelen. İndiriyoruz. Gökkuşağı balonlar. Bunlar muhtemelen yeniden şişiyor. Ondan biraz zorlanıyorlar. Bunlar rahatça alınıyor. Güzel. Gördüğünüz gibi Muab'ı hemen akladı. Desperado'nun bu özelliği çok iyi. Daha önce de oynadım, çok şaşırdım. Muab'ı hemen aklıyor. Ya şu Eza elinde, elinde sopayla böyle. Böyle yapıyor, hiç sevmiyorum o animasyonunu. <laughs> Niyeyse sevemedim. Yani karakteri seviyorum da başka bir şekilde de olabilirdi belki. Böyle büyü atabilirdi simyacı gibi. Hex'in asasını Ben ten'deki. Güzel. Şu animasyon güzel olmuş bu arada. Muhtemelen tek başına yeterli. Yani altmışıncı tura kadar her şeyi silip süpürebilir. Hex'in yeğeni vardı. Lanchester mıydı? Bir şey Chester'dı da adını unuttum. Böyle sihirli kız. Elinde büyük kitabı var. Bir toplar var böyle atıyor. Canavarlar çıkıyor ya. Sonra Gwen işte onun kitabını falan çalıyor. Çalıyor demeyelim de yani. Savaş ganimeti olarak alıyor diyelim o zaman. <laughs> Sonra Gwen de şanslı kız oluyor. Normalde ilk oradan başladılar. Sonra Gwen'i şey yaptılar. Kim oluyordu? Babaannesi mi oluyordu? Anneannesi mi? İşte büyük anne diyorlar muhtemelen. Böyle pembe forma bürünüyorlar ya. O ırktan olduğunu söylediler. Ya sonradan bir şey bağladılar işte. Seni de geliştirelim.
Güzel. Ya tek maymunla halledebilir miyiz bu oyunu? Hiç emin değilim. Tek balon, tek maymunla. Ya oyunun sonunu tek maymunla getirebiliriz. O çok rahat. Mesela bütün hepsini silsen, sadece bat balonda Ezaylı'yı bıraksan yirmi levelde alır da oyunun başından sonuna kadar tek balonla, işte balon diyorum, maymunla olur mu bilmiyorum. Belki de olur. Ben onu keşfetmedim. İki maymunla oluyor. Bir şunu seçersiniz. Bir de bu merak maymunu. Bu ikisi bazı haritalarda çok rahat alabiliyor. Geliştirelim seni de. Bu oyunun en sevmediğim özelliği e, yavaş olması. Aslında üç x hızlı olması lazımdı bence. Yani öyle daha rahat olabilirdi. Daha keyifli. Bu şekilde daha çok sıkıcı oluyor. Yani zamandan çalıyor gibi biraz daha. Bir deneyelim şunumuzu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.